Kırmızı balık büyük annesinin kendisini yalnız hissetmesinden dolayı üzüldü.
Sen onu serbest bırak.
Kendini suçlu hissetti bu konuda. Onu daha sık ziyarete geleyim diye söz verdi kendi kendine. Tamam kardeşim, sayfa çevirmeme izin verir misin? Çocuğum. Tamam, şimdi bu sayfayı istediğin gibi yap. Büyük anne torununa ve arkadaşlarına ikramlarda bulundu. Oha oha. Onlara sohbet etti. Büyük anne bu yaşadıklarını... Ay kafam. Çocuğum bak şu elini al. Tamam mı? Hoppa, oh, böyle en iyisi. Tamam. Eyvah, sayfayı yırtmış bu. Mert, niye sayfayı yırtıyorsun babam? Niye sayfayı yırtıyorsun? Büyük anne torununa ve arkadaşlarına ikramlarda bulundu. Onlar sohbet etti. Büyük anne bu yaşına kadar birçok hatıra biriktirmişti. Çekiç baş hatıralarını